Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber silinmiş videomuzun yepyeni bir güncel bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip ve halen ama halen kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Biz her akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayındayız. Seni de canlı yayınımıza bekleriz. İyi seyirler gururla sunar. Hadi bakalım ilk şeyimizi yapalım. Savaşımıza. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada güncelleme gelmiş. Güncellemeyi sevdim. Sünger Bob. Bakalım Sünger Bob'ların ee, şeyleri gelecek mi? Karakterleri filan. Geldiyse yoruma yazın, alalım. Canlı yayınlarda filan. Hani Brawl Stars yayınları filan yaptığımızda alırız. Ulan ne oluyor? Öldük ya la. Ama Vış. Vış. Şimdi diyeceksiniz ki önceki yayında ne oldu? Niye sildin? Ya kardeşlerim, siz de fark etmişsinizdir. Osturma, öksürme, pıksırma ve bir şeyler sesleri geliyor. Beni de tabii çok üzdü tabii bu. Yanlış anlamalarda da istemek istemiyorum. Tabii. Of. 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 Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oy, ikisini de aldım. Dostlar, gördüğünüz gibi. İkisini de aldım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Çok güzel. Hadi. Alırsın lan. Çok iyi lan. Helal. Bak bu adamla çok güzel yerlere geliriz bak biz. Hadi. Gel. Hop. Güm.
Evet. Çok iyi. Evet. Çok iyi be. Aldık bak. Yani ilk eli verdik ama ikinci elimizde çok güzel bir artı dokuzda eve gidiyoruz. Müthiş. Müthiş. Abi önceki videomda gerçekten utandım. Ya odamda çekiyorum, bu osurma ve pıksırma sesleri nereden geliyor? Ben şok oldum gerçekten. Neyse. Gördüğünüz gibi güncel bir şekilde sizlere video çekiyorum. Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayın yapıyoruz. Herkesi beklerim. Söz verdiğim videoları da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Hı. Şu yüklenme zımbırtısı çok geç oluyor ya. Onları çözmeleri lazım Brawl Stars. Hadi bakalım. Vallahi ben hiç sevmiyordum ama ben çok sevmeye başladım gerçekten. Evet. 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 Şuradan da şuradan da aldık mı? Of. Evet. Gel. Abi çok güzel be. Of, bu beni öldürür abi. Şu da beni öldürür. Şu da bak. Pusuya girdik lan. Vallahi pusuya girdik arkadaşlar. Saklanıyorlarmış. Pusuya girdik pusuya. Evet, takım arkadaşımız aldı arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Seni collas seni. Seni collas seni. Öldü mü? Şurada da bir adam vardı da. Gel baba. Sana collas seni. Sen beni mi öldürecektin ha? Of. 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 Şuradan da şöyle yap.
Abi. Abi. Çok güzel be. Ayarsız bebe son atışını yaparak adam öldürdü. Bu arada Arabik'le oynuyormuşum. Artı dokuz verdi bize. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, söz verdiğim videoları e, çekmeye devam ediyorum. Sürpriz şeklinde. Ama stokta Brawl Stars videolarımız mevcut olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam mı? Hadi başlayalım. Bilgilendirmeler yani bunlar. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına. Biz yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayınlar yapıyoruz. Sohbet, muhabbet, işte oyunlar, moyunlar oynuyoruz işte. Hadi bakalım. Bulacak mı? Biraz çok geç yapıyor ya. Kesemem de. Çünkü telefondan kayıt aldığım için bilmiyorum. Bak size temiz ve ferah bir video çekiyorum. Oo, beni de at öyle. At beni de öyle. Hmm, olmadı. Hop. Aha. Şunları al, şunları ayarsız. Bu arada bu ayarsız bebeğe de çok güzel bir Of. Abi ölme ya. Gözünü seveyim ya. Of, adam ölmüş bak. Yani adamlar gelmemesi için bir yöntem denemem lazım ki. Mesela ben burada saklanayım. Adam geldiği zaman tık vuralım. Tık vuralım. Tık vuralım. Ondan sonra şurada da var bir tane adam da. Tık vuralım. Tık vuralım. Mesela tık. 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 Anladınız mı? Tık. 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 Ah be. İkinci olduk galiba. Üçüncü olmuşuz. Sıkıntı yok. Artı iki aldık. Hadi bakalım.
Vallahi ben bu Sünger Bob güncellemesini ben çok sevdim. İnşallah karakterleri de gelir. Biz de oynarız. Ama sadece şu- şurası beni çok gıcığıma girdi. Ve çok da geç açılıyor bulması. Evet. Çok iyi. Biraz zor. Zor takım var. Bakacağız. Elimizin yettiği kadar öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle yanından şöyle bir atalım. Hani biz oradaymışız gibi bir... Oha! Aa! Abi. Gözünü seveyim ya. Bana bu adamı verdi. Eksi iki verdi, eve götürüyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Of. Çok kötü abi, çok kötü. Çok kötü el vardı. Neyse, sıkıntı yok. İnşallah şu bizim takım arkadaşımız takım arkadaşımızın karakteri güzeldir. Bu arada yorumlarınızı kalp ve like atıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şey yapmayı şey yapmayın. Kötü düşünceler etmeyin. Kalp diyorum ve like diyorum. Ve şu andaki olduğu gibi. Gel baba. Gel baba. Gel. Gel. Bu manyak adam benim ezik. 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 Benimle uğraşma. Gel ezik. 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 Huy. Birinci olduk.
Hepsini ben aldım oğlum. Adam hiçbir şey almadı. Gördünüz değil mi? Neyse. Sıkıntı değil. Bu arada Brawl Stars canlı yayınları e, görmek istiyorsanız lütfen yorumları yazın. Seviliyorsunuz. Hadi bakalım. Bu arada bin abone özelde çok güzel bir video çekeceğiz. Korku serilerimiz vardı biliyorsunuz. Onları çekeceğiz. Aktaracağız sizlere. Bilginiz olsun. Ee, yani bunları unutmadık. Omeg'de videolarımız var. Onları hiç unutmadık. Onları da gireceğiz. Yapacağız. Sizlere aktaracağız. Ama sizden ricam da destek. Abone olun. Hadi bakalım. Böyle hoş bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. bin abone özel. Hoş, güzel bir video yapmayı düşünüyorum ama nasıl bir video olsun onun hiçbir fikrim yok. Yorumları yazarsanız sevinirim. Bana bir akıl verin. Abi şunu yaparsan daha güzel olur. Şöyle kutlarsan daha güzel olur. Daha izlenir derseniz ben de sizlerin düşünceleriyle şey yaparım. Sakın. Ah be, bu da öldü. Evet, sıkıntı yok. Eksi iki yedik. Hiç sıkıntı yok. Savaşmaya gitmiyoruz biz oraya. Eğlenmeye gidiyoruz biz oraya. Kapış? Şu kapı alacaksın abi. Duvar kağıdı yapacaksın ya. Ben çok severdim eskiden. Siz sever misiniz bilmiyorum ama ben çok seviyorum Sünger Bob'u. Bizim zamanımızda şey vardı. Gazetelerde e, sürpriz hediyeler veriyordu. O kuponları biriktiriyordunuz. Hala var mı bilmiyorum ama o kuponla biriktiriyordunuz. Gazeteciye gidip onu alıyordunuz. Bu çok güzel bir şeydi ya. Gerçekten bak. Alıp geliyordunuz. Benim çok öyle şeylerim olmuştu. Ama böyle olmaz ama bak. Böyle olamaz ama. Ben bunları saymam. Dostum. Uy, bizimki fena. Bizimki fena. Artı dokuz aldık. Güzel.
Aynen arkadaşlar. Bizim zaman çok eskiden ama bayağı eskiden. Biliyorsunuzdur. Çok eskiden, çok çok eskiden böyle gazeteler vardı. Gazeteler var. Daha, daha doğrusu şimdiden de var ama onları biriktiriyordunuz, o kuponları. Gazeteciye veriyordunuz, size hediyeler veriyordu. Ben onunla çok mutlu oluyordum. Her gün bir bir şeyler biriktirip verip hediyeler alıyordum. Abi çok güzel bir şeydi ya eskiden. Şu an var mı bilmiyorum ama hiç gazeteleri hiç takip etmiyorum ama küçükken çok takip ediyordum. Öyle böyle değil. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sünger Bob'la hakkında birçok oyuncaklarım vardı benim küçükken. Bu hediyeleri kim veriyordu? Hangi gazete veriyordu? Hürriyet veriyordu galiba. Galiba. Eğer bilenler varsa yoruma yazsın. Hadi bakalım. Bu elden sonra videomuzu kapatıyorum. Bilginiz olsun. Akşam da bunu izlersiniz. Tamam. Patlatın bu videoyu. Bak güzel güzel oynadım. Siz de bundan şey yapmayı unutmayın. Kızıyor bak. Bak bak kızıyor bak. Senin bacağın ne boyun ne lan? Ne kızıyorsun lan? Hop. Labız. Bizimki mi öldü? Ölmez ölmez. Cık. Ölmez ama biz, biz güzel oynuyoruz. Bak. Vallahi ben bu... Hadi gel. Aynen. Şimdi ona çalışıyoruz ya. Abi bizimki öldü mü? Abi gitmiş orada pusuyor ya. Manyak mısın kardeşim sen ya? Bir de diyor ki akıl vererek üç kişi alırım ben, sen rahat ol. Bak senin yüzünden eksi üç yedik. Bana yardım et. Daha iyi olur. Ah be. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.